Simona, you're getting older. Your journey's been etched on your skin. Simona, wish I had.
Ben Murat Üçkuloğlu, Glospan'da çalışıyorum. Firmamız Çerkezköy'de, organize sanayide. Biz MDF üzerine veya sunta üzerine boya leke yapıyoruz. Artı onların üzerine, boyanın üzerine transfer yapabiliyoruz. Dijital baskı yapabiliyoruz. MDF'nin üzerine lam basıyoruz, lamın üzerine lak yapabiliyoruz. Ürünlerimiz bunlar.
Here we go again.
Türkiye'de bizim yaptığımız ürünü şu an için yapan yok. Hem bu tip boyayı, endüstriyel boyayı yapan yok. Hem endüstriyel transferi yapan yok. Hem endüstriyel dijital baskıyı yapan yok. Bizim farklılığımız bu. Biz bu konuda da iddialıyız.
Again. Simona, wish I was sober.
Hedef kitlemiz herkes. Yani esas tabii ki ana mobilya fabrikaları. Bütün bu ürünü kullanan herkes bizim hedef kitlemiz. Bu fuar bizim için çok iyi. Biz zaten dediğim gibi yeni bir firmayız. Çok fazla ihracatla ilgili çok yabancı müşteri talebimiz oluştu. İç pazarda bilinmemize, daha yeni olmamıza rağmen az biliniyorduk. Daha fazla bilinmemize katkı sağladı. Çok ciddi firmalarla da görüşleri, yani kendimizi doğru ifade edemedik, anlatamamıştık. Burada doğru ifade ettiğimizi düşünüyoruz. Gelen tepkiler o yönde.
Morning light, and we sang. Here we go again. And though time goes by, I will always be in a club with you in 1970.
Ekonomik olarak biraz baskı altındayız. Yani hem pazar hem etraf ülkelerden dolayı. Ama şu an için yani bu aylar bizim işlerin biraz az olmasına rağmen bizim ürünümüze olan taleplerden dolayı biz bunu hissetmedik. Üzerine gelen bu fuar ve bundan sonra bir fuar daha var. O yüzden biraz hareketliyiz ama 2013 inşallah hepimiz için iyi geçer. Beklentilerimiz bu yönde.
Call you up every Saturday night, and we'd both stay out till the morning light, and we sang. Here we go again. And though time goes by, I will always be in a club with you in 19.